Tabii ki de iyisindir. Eh. Değil mi? What you know going on? <laughs> Yayına böyle bir giriş yapalım dedik. Şöyle yapacağız. Uçak. What you know going on? Ha. Dostum gel artık ya. Açtık yayını. He, değil mi? Gel artık yani. Yayını açtık yani, bekliyoruz seni. Yani. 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 Daha nerede oluyor? Hı.
Ee, yayınımızda şey yapmıştık, Fortnite oynamıştık ve ben
Da da diye bakalım. Gelin yayına gelin.
şey yapmıştık, Fortnite oynamıştık ve ben
Da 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 ya ya. Tamam. What you know going on? Herkese attım lan. Yuh helal sana da helal. Helal dostum. Gelmiş. Herkes attım yayına. Öyle böyle o an olmayan herkes attım anasını. Kimler var kimler yok. Şimdi Squad Battle oynasam mı diye bir, bir düşünüyorum ama. Dur bakalım. Burada bir şey kadromuz var. E, foot draft yapıyorduk. O kadro var ama dırt oldu ya. Vallahi dırt oldu. Yani Ronaldinho falan tırt yani. Kötü kadro kötü. Ondan şey yapacağım. Dostluk maçı açacağım yine. Online görev falan filan var. Her gün yenileniyor görevler. Görev ke başlıyoruz ke. Ahmet Eren Turun. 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 Yok lan Turan. Ne haber? İyi misin dostum? Maçımıza giriyor. Başlattık. Oh. Let's go. Let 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 let's go. Oh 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 oh. Mm mm. Let's go.
Tenleri vastata. Oğlum bugün daha yürümeden, bak yürümeden kaç adım atmışım. Yürümeden. Görüyorsunuz mu? Hiç yürümedim. Yürümeyen halim bu. yedi yüz seksen bir. Yani yürümeden yedi yüz seksen bir adım. Bayağı iyi ya. Hiç telefonu böyle sallıyor vallahi. <laughs> Yok hile yapmıyorum. Evin içinde dolaştığım sayı o. Daha bu saatte. on ikiden falan. Yani öyle. Bir de telefonla dolaşmadıklarım var. Düşün. Neyse. Maçımıza geçelim. Adamın amblemi bakma. Ofansif alalım. Renato Sanches versin pasını. Destekliyor alalım. Zaten Eren'le az önce konuşuyorduk. Pes oynamıştık. Mobil. Bir veriyi bağlamadık. Anasını sattım. Zeynep Sulam Zeynep Sula Maca yürümüşsündür sen. He, aynen yürüdük ya. <laughs> Ne manada dediğini anlamadım ama neyse. Yürüdük yani. <laughs> Lane. Mbappe dikkat çeken oyuncumuzmuş.
Game as if the ball's his own. He lends it to other players. He's the glue between the team, between the different departments.
Çalıma gel. Neymar. Neymar gidiyor. Aga be. Mbappe. Mbappe. Bir Ronaldo sevinci yap. Ansın geçti ya. Ay diyor. Diyor geçiyorsun dostum.
As you can see here, it's great play. They back pressing really high up the pitch, and when they win the ball,
Mbappe öf. Oynuyorum bu oyunu adam. <laughs> Oynamıyorum ya.
great stuff.
Yani oynuyorum ama iyi oynamıyorum tabii ki. Yani herkesten iyi oynamıyorum tabii ki de yani.
Mbappe
Al şunu. Al.
showing excellent vision.
Aga be, ben niye orada attım aga, ben onu Mbappe'ye attığımı sanmadım. Mbappe'ye atmadım ama Mbappe olur çok boşmuş. İşte ondan. O da çok boş yaptık. Yoksa tam yüzde yüzlük gol pozisyonu verdik adama. Ya abi nasıl penaltı ya? Git bak işine ya. Ya abi git bak işine ya. Nasıl penaltı olur? Git ya.
Nasıl ya ortaya attı? Sevdimin ya. Yiyorsun. Ben niye geçemiyorum seninkini kanka, sen geçiyordun. Hadi kanka ya. Ben geçtim ha. Ya da sen geçtim bilmiyorum. Bu ilkayı ben de yaptım da ben bunu K K G'ye verdim.
Is admire the audacity of it. Fantastic.
Yani kadro koruma görevi. S P C.
Possession one.
Yani bunda yok bir şey artık yani.
No let up, plenty of pressure.
Taçımızı ver artık. Saçlarım hep önüme geliyor saçım ya. Sana vanataya. A anaraya. Öyle şey. Ah.
Fabio Cannavaro.
Evet, Theo ile top sektiriyoruz part iki. Bir tane bölümde daha sektirmiştik. Çalım güzelmiş.
Meaty but
Hiç denemedim. Salladım yani.
throw it. Now Fabio Cannavaro. This is Neymar. And Neymar.
Evet.
And space to cross it. Oh, what an opportunity.
Ya ne düşüyordum lan. <laughs> Brah moment.
Walker.
Tam düşersin ki düşeceğin anda düşmezsin. Bu da Brah momentlikti. Ne diyeceğini unutursun ki unutmazsın. Bu da Brah moment. Brah moment'ten Brah moment çıkartmak aşırı bir Brah momentlik. Beyin yakan <laughs> Brah momentler. Şu şeyi kapamam lazım.
Well, so often you're not
Oh shit. Araya.
the game is so close to the end.
Kent oynamış adam.
Is here.
Hayır, hayır. Heh, tamam. Oyun dondu.
Theo Hernandez. On the ball, Pierre Lees-Melou. Marcelo. Here's Renato Sanches. And now passing it through.
Şu an bir kişi izliyor gösteriyor ama kim izliyor hiç bilmiyorum. Kim izliyor gösteriyor. Kim izliyor söylerse
They haven't had too much of the ball, but they keep delivering the stuff to punch.
seviniyorum ki.
Oh, did so well to
Kim izliyorsa yoruma yazabilir mi?
concession of a corner here. Well, it still could be dangerous.
And I think the threat has been averted.
Yürü Neymar'ım.
Ideal for the counter.
Koçum benim.
Could pick out a teammate. Makes the move to the inside. Renato Sanches with it now. Figo.
Penaltı.
Put in a clean
Ama atıyordum ben.
Getting in there to intercept. Figo. Here's Mbappe. Figo.
Abi hani izleyecektiniz ya? Sıfır kişi izliyor abi. Hı, söz veremeyeyim bari.
Aubameyang! It's in! They're looking really relaxed and confident and not giving the opposition much of a look in. Well, it's a tale of four goals in this match.
Yeniliyorum diye izlemiyorlar işte. Al işte. Görüyor musun? Yeniliyorum diye izlemiyorlar.
De Sciglio.
E başlamasaydım keşke yayına.
And breaking at pace with menace. And it looked like open road for them, but up a dead.
Arkadaşlar moral yerlerde, gol atsak yükselecek. Yükselmiyor çünkü gol atamıyoruz. Çok dandik espritörler var. Konuşamıyorum. Unuttum galiba Türkçeyi. Ve offside.
How marginal was that? But the flag is raised.
Pum, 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 pum. Pum, pum, pum. Pum, pum, pum. Pum, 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 pum. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bum. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Let's go, come on, step, step back.
Well, it was a horrific mistake. The goalkeeper has made amends. Well, he's a happy boy now. Just look at the smile on his face. Two minutes ago, he wasn't so happy. De Sciglio. Here's Renato Sanches.
Al bakayım.
Patrick Kluivert.
High quality defending.
Dostlarım, canlarım, kardeşlerim, sevdiklerim, içlerim, biçlerim, dişlerim, cikciklerim.
Hang on to the ball.
Adamı manyak ediyoruz. Edemiyoruz. <laughs> O bizi manyak ediyor galiba. Bilemiyoruz. Bir için desek çünkü maç bizim sahamızda olduğu için ayrı bir şey oluyor. Öyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok.
Just a matter of battling it away. Working at pace. And very deftly cut out.
Adam kötü mü oynuyor desem, iyi mi oynuyor desem bilemiyorum. Atacak mı desen bilemiyorum. Atacak mı desek bilemiyoruz. Hiçbir şey bilemiyorum.
Wide areas around the defence. Get round them as opposed to trying to go through the middle. It's a good-looking ball in behind. Unable to find the back of the net.
Onun gol olması lazımdı be. Yani onun lazımdı. En azından bir şeyin olmasa onun gol olması lazımdı be kanka. Ya onu gol yapman lazımdı ya. Gerçekten lazım.
And in with a real chance. And not cleared away
Gerçekten gol yapman lazımdı kanka.
full grasp, but the second time, first time around, it was a good deal more
Özelim lan. Neymar'la bir şut çektim arkadaşlar. Çok yani oyun full şey yaptı. Onun gol olması lazım diye yani plus attım, dışarı çıkarttı. Ama
What can they do to stop him running at them?
o işte ne zaman ne yapacağı belli olmuyor bir de. Martı kanka benim moderatör yapsana. Moderatör.
They must proceed Could easily have been cautioned.
Yapayım hemen. Dur. Ne yapacaksın ki? Ne işine yarayacak moderatörlük? Yapalım. Şöyle. Moderatör ekle. Tamam. Moderatörsün.
Yes, Medu. It might be perfectly set up for the counter-attack, you know. Mbappe. On and on he goes.
Fortnite oynayalım mı Deniz?
And he might be through here.
Deniz. Bir yazsana bir. Fortnite oynayalım mı? Bu maçtan sonra Fortnite geçebilirim belki. İstersen beraber oynayabiliriz, yayın yaparız.
Well, he just gets in the right position and then he stretches.
Senin sesin yayına gidiyor bir de. İstersen bu maçtan sonra Fortnite geçebilirim yani. Kanka benim P C'nin mouse'u bozuldu ya.
Ryan Kent has it.
Aga be. Mouse bozulmuş.
Ings.
E,
To won the ball.
o mouse'la oynayamıyor mu kanka?
And the referee spotted the foul but has played advantage. Well, let's see what they have in store for them on the break. Oh, a lovely ball. Is this the moment? And there it is! Another goal!
Ben yok, ben FIFA oynayamıyorum ya. FIFA'lık bir oyuncu değilim ben. Güzel, güzelim dört beş anlamadım. Güzelim G beş yüz dört Filik Ek. Bu şey mi? Markasında değil mi? Olsun. Ben şimdi çıkacağım. E, yayını kapamam lazım. Yayını kapayacağım. Ondan sonra Fortnite yayını açacağım. Yani Fortnite oyununa girmem lazım. Öyle açacağım. Fortnite oynayacağız işte. Yayını kapayacağım, açacağım. Şu an yayını kapıyorum. Bay bay. Açacağım tekrar.